BitTRT'den herkese merhaba. Bugün 4 Şubat 2021. Kripto para piyasasında hareketli saatleri geride bırakıyoruz. Güne Ethereum ve Dogecoin damgasını vurdu. Öncelikli olarak Dogecoin'den bahsedelim. Dogecoin, Elon Musk'ın attığı tweet serisi neticesinde ciddi derecede ivme kazandı. Ancak sonrasında sert hareketlerle geri çekildi. Temeline bakacak olursak herhangi bir veri söz konusu değil. Teknik olarak incelemek açıkçası çok mümkün de değil. Çünkü grafikte ciddi bir bozulma söz konusu. Ancak şunu söyleyebiliriz. Geçtiğimiz haftayla kıyaslayacak olursak Dogecoin'in fiyatı %300'lere varan bir artış yaşadı. Gün itibariyle yükselişin bıraktığı getiri %70 civarındaydı. Ancak meydana gelen geri çekilmeyle birlikte %56 seviyesini görmüş durumda. Diğer açıdan inceleyecek olursak Dogecoin'e ciddi derecede fon kayışı söz konusu. Özellikle Ethereum, Ripple ve Bitcoin dominansında gerileme söz konusu. Bu gerilemede yani meydana gelen fon çıkışının giriş noktası ise başta Dogecoin diyebiliriz. Yani ana diyebileceğimiz, ana coinler arasında sayabileceğimiz kripto paralardan bir miktar fon çıkışı gerçekleşiyor ve altcoin'lere kayıyor. Ancak burada şuna dikkat etmek lazım. Dogecoin'de benzer hareketler daha önce de görüldü. Yine bir tweet etkisi söz konusuydu. Zaman zaman traderların bir araya gelip yaptıkları işlemler söz konusu olabiliyor. Ancak yüksekten alarak yatırımcı daha sonrasında yaşanan geri çekilmeler neticesinde zarar edebiliyor. Yani burada fiyatı kaçıracağım korkusuyla alışlara birden yüklenebiliyor. Ancak sonrasında biraz önce de dediğimiz gibi ciddi sert satış baskısına maruz kalıyor ve portföylerinde erime meydana geliyor. Burada bakacak olursak ilk andaki yüzdelik dilimde genelde %20, %25 civarı ilk hamlede bir yükseliş meydana gelebiliyor. Sonrasında bunun hem kar realizasyonu hem de sert satış baskısı yaşanıyor. Bu araya yatırımcının dikkat etmesinde yarar görülüyor. Bir diğer unsur işlem açıp kapatırken bu kadar oynaklığın yüksek olduğu anlarda özellikle kaldıraçlı işlem yapan yatırımcıların ayrıca dikkat etmesinde yarar görülüyor ve mümkünse kaldıraçtan böyle durumlarda uzak durulmasında yarar görülüyor diyebiliriz. Yani dememiz o ki çok ciddi bir satış baskısı söz konusu yaşandığında portföy erimesindense bir durup bakıp coin'in nereye gittiğini iyi analiz edip ondan sonra karar vermekte yarar görülüyor.
Dogecoin'e nezdine tekrar dönecek olursak, evet ciddi bir yükseliş meydana geldi ancak bunu biraz önce de dediğimiz gibi teknik açıdan bir seviye vererek şuraya gidebilir ya da buraya kadar düşebilir demek şu an mümkün değil. Bir tweet etkisiyle yaşanan bir yükseliş ve söylediğimiz unsurlara ayrıca dikkat edilmeli. Ethereum kanadına bakacak olursak geçtiğimiz 3 günü zirve yaparak kapatmış durumda. Yani tarihi zirvesini her geçen gün yenileyerek ilerliyor. Sadece bugün 1700 dolar seviyesinden bir miktar geri çekildi. Dogecoin'in etkisiyle oraya kayan fonların etkisiyle de yaşandı bu geri çekilme, bu satış baskısı diyebiliyoruz. Ancak temeline baktığımız zaman dün geceden beri borsalardan özel cüzdanlara yüklü miktarda Ethereum'ların çekildiğini görüyoruz. Öyle ki alıcı adreslerin sayısı 2 yılın zirvesine ulaşmış durumda. Bu ne demek olabilir? Şudur, yatırımcı borsada Ethereum'unu tutup kısa süreli ya da kısa süreli sayılabilecek bir vadede al sat yapmaktan ziyade kendi özel cüzdanlarına çekerek burada stoklamayı tercih ediyor. Bu staking için de yapıyor olabilir. Uzun vadede yatırıp bekleyip görmek için de yapıyor olabilir. Ama her halükarda borsalardan çekilen Ethereum'lar arz kısıtı yaratacak borsalarda ve talep aynı kalsa dahi burada kripto para biriminde yükseliş beklenebilir. Nitekim dün gece çekilen Ethereum'ların ardından sabah saatlerinde Ethereum yeniden zirvesini zorladı. Grafik üzerinden bazı verilere bakalım. Piyasa büyüklüğü bu çalkantılı süreçte ne boyuta geldi diye incelemiş olalım. Tekrar 1 trilyon doların üzerine çıktığını görüyoruz. Hali hazırda 1 trilyon 123 milyar dolar toplam piyasa büyüklüğü, pazar boyu diyebiliriz. Bunların kaçı altcoin'lere ait, yani ne kadarlık bir dilimi altcoin'lere ait diye bakacak olursak 419 milyar dolar altcoin hacmi bulunuyor şu anda piyasada. Bu geçtiğimiz günlerde 370 milyar dolarlara kadar çıkmıştı, bir miktar geri çekilmişti ancak hali hazırda altcoin'lerde yaşanan yükseliş buraya da ayrıca fon kaymasına neden oldu diyebiliriz. Altcoin'lerin dominansı arttı, fon çıkışı Ethereum ve Bitcoin'den yaşandı, Ripple'dan aynı şekilde bir çıkış oldu demiştik. Nereye kaydı bu fonlar? Ağırlıklı olarak Dogecoin'e kaydı, DOT'a kaydı ve benzeri yükseliş ivmesi olan kripto para birimlerine aktarım gerçekleşti diyebiliyoruz. Hali hazırda Ethereum'un dominansı %16.74, bir miktar gerilemiş durumda ancak şu an Ethereum'u sıkıntıya sokacak bir durum söz konusu değil. Ripple'ın dominansında ciddi bir düşüş söz konusu. Şu gördüğünüz mavi alan Ripple'ın dominansı. Birkaç gün önce 2.42 iken, yani %2'nin üzerinde seyrediyorken hali hazırda %1.59 civarında ilerliyor. Cardano'nun aynı şekilde %1.20 civarında.
Burada da bir miktar gerileme var. Stellar'da %0.77 idi geçtiğimiz günlerde. Gün içinde bakacak olursak %0.65'lere kadar gerilemiş durumda diyoruz. Yani altcoin'lere evet hem bir fon akışı söz konusu. Yeni giren oyuncu, yeni para yatıran oyuncu altcoin'lerden yana tercihini kullanmaya devam ediyor. Ancak dediğimiz gibi Ethereum açısından şu an sıkıntılı bir durum söz konusu değil. Dilerseniz Ethereum grafiğimize geçelim. Biliyorsunuz önümüzde bir direnç kalmadı artık, ancak bunu Fibo dönüş seviyelerinden nereye kadar gidebilir diye bir gözlemlemiş olalım. Evet, Ethereum 1635 dolar civarında seyrediyor. Ancak gün içerisinde yaklaşık olarak 1700 dolarları test etti. Buradan bir miktar geri çekildi. Hali hazırda 9 günlük hareketli ortalama üzerinde tutunuyor ve bir daralma evresinde olduğunu söyleyebiliriz. Ciddi yükselişlerden sonra meydana gelen daralma evresi normaldir. Buradan bir miktar aşağıya çekilebilir, kar realizasyonları yapılabilir diyoruz. Ancak hali hazırda baktığımız zaman eğer 9 günlük hareketli ortalama üzerinde tutunmayı devam ederse sıradaki seviyemiz 1700 dolar civarında gözüküyor. 1700 doları yukarı yönlü kırması halinde 1815 ve 2000 seviyelerine kadar önü açık gözüküyor. Ancak zaman zaman dediğimiz gibi kar realizasyonları yapılabilir. Bu noktada bizim takip edebileceğimiz hareketli ortalamalara bakabiliriz. 4 saatlik grafikteki trend görünümüne bakabiliriz. Şu an yükseliş trendi içerisindeki fiyatlamasını zaten sürdürüyor. Olası herhangi bir sarkmada diyelim ki hareketli ortalamaları aşağı yönlü kırdı. O zaman biz trend desteğine kadar olan çekilmeler açısından dikkat kesilebiliriz. Ancak şu an itibariyle alımların güçlü olduğunu söylemek mümkün. Yine de biz 1700'ü ilk direnç, 1800-1815 bandını ikinci direnç olarak takip edelim. Sonrasında ise 2000 seviyesine kadar ivme yakalayabilir diyoruz. Aşağıda peki hangi seviyeler var? Evet, 9 günlük hareketli ortalamamız var. Yaklaşık olarak 1600 dolar civarına denk geliyor. Bir alt seviyemiz 1537 desteği. Sonraki periyotta ise 1444 seviyeleri takip edilebilir diyoruz. Ripple dolar grafiğimize bir göz atalım. Bildiğiniz gibi sert yükselişler ve sert düşüşlerin artık hakim olduğu bir grafik ve grafik üzerinde bir bozulma söz konusu. Teknik açıdan incelemek çok sağlıklı olmayabilir bu durumda, ancak yine de Fibo seviyelerine de bakacak olursak tutunduğu bazı kritik bölgeler var. Biz bunu yine de gözlemleyebiliyoruz. Ancak dava sürecinin Ripple'da ciddi manada takip edilmesinde yarar görülüyor. Biliyorsunuz menkul kıymet midir değil midir tartışması vardı. Hafta sonuna girişte Ripple tarafından yazılan bir savunma söz konusuydu. Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na siz Ethereum'a menkul kıymet olup olmadığını sordunuz mu tarzında deyim yerindeyse diklenerek yazılan 90 sayfa, hatta 90 sayfanın üzerinde yapılan bir savunma söz konusuydu. Bu kanatta yatırımcılar alıştan yana tercihini kullanmıştı ve bazı Telegram grupları kendi aralarında toplanıp yukarı yönlü hareketlilik yaratmıştı. Ancak bu temel açıdan çok bakıp altını doldurabileceğimiz bir durum mudur? Hayır, bu anlık bir yükselişti. Nitekim savunmadan sonraki ivmesini zaten yarı yarıya yemiş durumda. Ancak test ettiği seviyelere bakacak olursak 0.66 seviyelerine kadar ivme kazandı. Burada bazı kesim şunu iddia ediyor. Evet, bu suni bir yükselişti ancak bu seviyelere çıktıktan sonra yönetim ciddi miktarda elinden Ripple çıkardı. Buradan fayda sağlamaya çalıştı gibi söylentiler var. Nitekim 1 milyar Ripple'ın kilidi bir anda açıldı deniliyor. Bu şekilde haberler gelmişti ve sonrasında da yüklü miktarda satış geldi. Bu da tezi biraz daha doğrular nitelikte açıkçası. Hali hazırda baktığımız zaman hacim bayağı daralmış durumda. Zaten dominans seviyesi de çok azalmıştı biliyorsunuz. Volüm burada çok düşük ve biraz daha evet aşırı alım bölgesinde durmaya çalışıyor ama 0.3918 burada çok kritik ve belirleyici bir nokta olarak karşımıza çıkıyor. Buranın kırılması 0.31 ve 0.19'ları beraberinde getirebilir. Ancak dediğimiz gibi Şubat ayı içerisinde bir davası olduğu için bu sürecin de yakından takip edilmesinde yarar görülüyor. Eğer dava seyrine pozitif yansıyacak bir durum olursa yukarı yönlü hareketlilik görülebilir. Ancak bu alışa bağlı, hani nereye kadar gidebileceği yapılan alışa ve oluşan, gerçekleşen talebe bağlı diyebiliyoruz. Ama yine de takip edilecek seviyeler arasında 0.45, 0.51, 0.60 ve 0.71 seviyesi bulunuyor. 0.71'de daha önce test edip geri çekildiği bölge. Buralara gelirse ayrıca dikkat etmekte yarar görülüyor diyebiliriz. Vaktinizi bize ayırdığınız için teşekkür ederiz. Soru, görüş ve önerileriniz için 7/24 ulaşabileceğiniz hattımızın numarası 444 1 282'dir. İyi akşamlar dileriz.